Arkadaşlar hepinize merhaba. Çekiliş videosuyla karşınızdayım. Size söz vermiş olduğum gibi Kasım ayında e, bir Mac çekilişi yapacağımı daha önceden söylemiştim. E, çantamda ne var videosunun altına yorum bırakan arkadaşlardan ortak bir şeyler çıkarmaya çalıştık. Allığınız e, hemen şöyle göstereyim. Çok da uzun bir video olsun istemiyorum. MAC'in Margin allığı. İçinde ışıltıları bulunan rose gold şeftali, bronza yakın harika, yazın kullanılabilecek mükemmel bir renk. Şöyle göstereyim. Rujunuz e, ruj Pink Plate, MAC'in Angel rujunun e, hemen hemen aynı rengi, biraz daha yarı mat olanı, biraz daha kalıcı olanı. Angel'ın rengi biraz daha cream sheen yapıda. Bu e, biraz daha kalıcı. Ayrıca e, bunlardan hemen kendime de aldım. Ve bunları kullanabilmeniz için, yani bu güzel allığı kullanabilmeniz için Real Technique'ten allık fırçası gönderiyorum sizlere. Hemen şöyle kutunuza koyuyorum. Şunu da göstereyim hızlı bir şekilde. Fiyatları görmenizi istemiyorum. Benim adıma ben aldım. E, hepsi orijinal üründür. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Herkese bol şanslar diliyorum. Hmm. Şartlar diyeceğim de bu şart mı? Ee, anlam veremediğim bir şey. Tabii ki kanalıma abone olmanız gerekiyor. Videonun altına yorum bırakabilirsiniz. Yorumlarınızda bazı arkadaşlar katıldım diye yazıyorlar. Katıldım diye yazdığınızda görünmüş olarak, yani okumuş olarak düşüyor. O yüzden bazılarını özellikle hani bakıp sonradan e, ben şey yapabiliyorum. İsterseniz adınızı, yaşadığınız şehri, yaşınızı ya da yazmak istediğiniz ne varsa katıldığınıza dair yazabilirsiniz ve videomu beğenirseniz çok sevinirim. Herkese bol şans. Ee, gönderim bana ait. Her zaman olduğu gibi üç hafta sonra çekiliş bitecek. Bu kadar. <laughs> Herkese bol şans. Sevgiler.